Hanımlar, beyler, hepinize merhabalar. Bütün merak ettiklerinizi bu videoda cevaplıyorum. Flash, flash, flash. Kötü düşünceleri al nefes, ver nefes, pilatesle götürürüm. Manken olmasaydınız ne olmak isterdiniz? Şu an hangi mesleği yapıyor olurdunuz? Benim notlarım vardı. Yani okuldaki derslerim dışında aldığım böyle besinlerin hangi besinde ne vitamini var, yoğurt neye yarar, elma kaç kalori? Yani biraz öyle bir hamilelikler, hatta bir itiraf yapabilirim buradan. <laughs> Yapsam mı bilmiyorum. Yapayım mı? Hadi yapayım ya bugün. Nasıl olsa kendi kanalımdayım. Yani cilt bakımında biliyorsunuz dünya markası oldum. <laughs> Yani çok güçlü olmak güzel bir şey mi sizce? Bence yorucu. Yani pişman olup keşke hiç yapmasaydım ya. Evet var. Seviyorum yani. Kaçamaksa kaçamak arkadaşlar yani. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla, sevgiyle, aşkla kalın. Öpüldünüz. Hanımlar, beyler, hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pilates yok. Tarifler yok, yemek yok. Ne var bugün? Sizlerden gelen sorulara cevaplar var. Evet, bence kaçmaz. Ben sizin yerinizde olsam soruları sorarım, cevapları alırım. Ne dersiniz? Bugün şimdi sizlerden gelen çok ama çok güzel soruları cevaplıyorum. Ayrıca 3 yıl ara vermiştim bu soru cevap muhabbetine. Bugün siz sorun, ben cevaplayayım. Başlıyoruz. Evet, birinci hemen soruyla başlayalım. Pozitif kalmak için neler yapıyorsun Ebru diye sormuşsunuz. Çok yüksek enerjim var. Bu enerji nereden geliyor? Vallahi onu ben de bilmiyorum. <laughs> Aura meselesi bence. Yani şöyle, belki de biliyorum ya. Yani bu içten gelen bir şey olduğunu düşünüyorum. Tamam, evet, benim antidepresanım pilates. Ben depresyonu pilatesle yenerim. Panik atağı pilatesle götürürüm. Kötü düşünceleri al nefes, ver nefes pilatesle götürürüm diyorum. Ama yine de o içten gelen bir PozitifEnerji, herkesin bir yapısı var. Ben biraz öyle küçükken de biraz polyanacılık var bende galiba. Yani hani böyle bir pozitif görmek, güzel görmek her şeyi. Zaten biliyor musunuz, güzel görmek her şeyi güzelleştiriyor. Ben ona inanıyorum. Ama işte bazen de zararı da oluyor mu? Bazen kötü şeyleri de güzel görebiliyoruz, değil mi? Sanki oluyor. Evet, bazen oluyor ya. Hepimiz işte aynıyız yani. Sizde de oluyordur, bende de oluyor. Oluyor ya. Ama yine de pozitif bakarım ben her şeye. Ve bunun içten geldiğine çok inanıyorum.
Evet, ikinci soruya bakalım. Manken olmasaydınız ne olmak isterdiniz? Şu an hangi mesleği yapıyor olurdunuz? Yani ben evet 95 yılında Türkiye Güzeli seçildim. Ondan sonra modelliğe başladım. Sonra çok ciddi bir podyum hayatı, sonra televizyon, fotomodellik derken sporculuk yönüm ortaya çıktı. Biliyorsunuz pilates eğitmeniyim aynı zamanda. Televizyonda yıllarca çok çalıştım. Hala da televizyon programı yapıyorum. Biliyorsunuz 8'de Sağlık TV 8'de. Yani ben ne olurdum? Yani bence ben doktor olurdum. Zaten küçükken de öyle diyordum. Çünkü besinlerle çok alakalıydım. Yani işte neyin içinde hangi vitamin var? O zaman ansiklopedi ve kütüphanelere gidiyorduk biz, böyle elimizde telefonla hemen aniden bilgilere erişemiyorduk. Yani şu anda olduğu gibi öyle bir hız da yoktu. Kütüphanelere gidiyorduk, ansiklopediler karıştırıyorduk. Benim notlarım vardı. Yani okuldaki derslerim dışında aldığım böyle besinlerin hangi besinde ne vitamini var, yoğurt neye yarar, elma kaç kalori. Ya bu merakla öğrenilen bir şey. Ben öyleydim herhalde, muhakkak muhakkak doktor olurdum ben ya. Yine bir sağlık sektörü, yani sağlıkla ilgili. Hemen geçiyorum. Evet, hiç kilo aldığınız dönem oldu mu? Olduysa neler yaptınız? <laughs> Ya şimdi biraz sinir bozucuyum biliyorum ama ben kilo almıyorum arkadaşlar. Yani ben yiyorum. Yiyen biriyim. Beni yakın arkadaşlarım, ailem, hani herkes biliyor yani ben yemek yemeyi seven, yemek yapmayı seven, mutfakta yaşayan biriyim esasında. Tam bir gurmeyim sanki. Çünkü bir de lezzetli şeyler, doymak için değil, gerçekten çok lezzetli şeyler yemeyi seviyorum. Yemek yaparken de hani böyle lezzetli güzel yemekler yaparım. Özene özene yaparım. Bir tencere yemeği de olsa o tencere yemeğinin bir özelliği olmalı. Yani bir Ebru dokunuşu olmalı. Benim yemeklerim de öyle zaten. Yani kilo aldığım, böyle yanaklarımın al al böyle çok dolgun olduğu bir süreç vardı bir dönem. Hani ama yani hamileliklerimi de biliyorsunuz benim. Yani birinde 7, birinde 5, 6 kilo falan aldım. <laughs> Yani biraz öyle bir hamilelikler, hatta bir itiraf yapabilirim buradan. <laughs> Yapsam mı bilmiyorum. Yapayım mı? Hadi yapayım ya bugün. Nasıl olsa kendi kanalımdayım. Bakın ben Bero'yu doğurduğumda 7 kilo almıştım. O 7 kiloyu aldığımda beni yerden yere vurdu basın arkadaşlarım. <laughs> Çok olay oldu, çok haber oldu ve ben çok rahatsız oldum. Sonra da ikinci hamileliğimde ne kadar kilo aldığımı söylemedim. Daha doğrusu doğru söylemedim diyelim. Yani ben Pars'ı doğurduğumda 9 kilo aldım dedim. Ama bu doğru değil.
4 kilo 600 gram aldım. 3 kilo da nur topu gibi erkek çocuğu doğurdum. <laughs> Ya evet, yani bu biraz genetik yapıyla alakalı olabilir. Ama ben zaten sporcuyum biliyorsunuz. Sporcuyum, pilates yapıyorum, sağlıklı yaşıyorum. Tabii ki benim de çikolata yediğim zamanlar oluyor. Yani ben de sizler gibi yaşıyorum yani. Hani sonuçta hani her gün böyle sadece sağlıklı sağlıklı, hani o kadar da sıkıcı bir yeme düzenim yok açıkçası. Çantamda hep böyle bir iki tane çikolata olur. Arada böyle tatlı ihtiyacı hissettiğimde, ama ben sanırım şurada güzel bir şeyim var benim. Ben dengeliyorum. Yani bende bir denge, balansım iyi diyeyim. Yani evet, bir dengede başarılı olduğumu düşünüyorum. O da küçüklükten gelme bir şey. Zaten çok istikrarlı bir tipim arkadaşlar. Yani ay neysem 7'sinde 70'inde de oyum gibi bir tipim yani ben. Gerçekten öyleyim. Evet, soruyu geçiyorum. Cilt bakım ve saç bakımı önerilerinizi güncelleyebilir misiniz? Yani cilt bakımında biliyorsunuz dünya markası oldum. <laughs> Herkes soruyor, bu çok hoşuma gidiyor. Ebru cildin çok parlak. Nasıl bu parlaklığı işte hani koruyorsun? Parlak, canlı, güzel duruyor. Ben gerçekten önce temizlik, hanımlar, hamam hamam, yüz peelingleri, bunlar benim için vazgeçilmezler. Evet, peki tamam, sizlerin yoğun istek üzerine bir cilt bakım videosu gelsin o zaman. Bu aralar maskeler gösterdim size. Hatta geçen yapmış olduğum bu zayıflama iksiri var biliyorsunuz, zayıflatan iksir. Gerçekten çok zayıflatıyor bu arada. İnanılmaz. Hani 2 haftada 5 kilo verdiriyor. Hepinize tavsiye ediyorum. Zayıflama iksiri videomu biliyorsunuz. Onu yapın. Onu ne zaman, o sorular içinde en çok aldığım sorulardan biriydi. Onu ne zaman içeceğiz diye sormuşsunuz. Sabah saatleri içmek çok daha uygun. Çünkü gün içinde inanılmaz bir enerji veriyor ve tok tutuyor ve zayıflatıyor. Ödem attırıyor. Hepinize tavsiye ediyorum. Zayıflama iksirimi yapın. Hemen soru bakıyorum. Tekrar makyaj videosu istiyoruz. Ebru, makyaj videosu gelir mi? Gelsin. Aynen, makyaj videosu hemen yapalım. Mesela güzel bir rimel sürme videosu değil mi? Güzel bir makyaj yapma videosu. En yakın zamanda paylaşıyorum sizlerle. Siz yapın bu isteklerinizi. 30 dakikalık süren bir pilates videosu istiyoruz. 20 dakika az geliyor. Tamam, gelsin 30 dakika. Veriyorum hepinize pilates videosu. 30 dakika geliyor. Evet, bir soru hemen. Bir ünlüyle tamamen anonim bir gün geçirseydiniz kimle olmak isterdiniz?
Yani şu anda dünyada değil ama ben Michael Jackson'la bir 24 saat geçirmek isterdim. Çok merak ediyorum onun hayatını. Ben böyle biyografileri çok severim zaten. Biyografi canavarı diyebilirsiniz bana. İzlemek bayılıyorum, izlemeyi çok seviyorum. Şu anda dünyada değil ama mesela Michael Jackson'la bir 24 saat geçirmek. Ne yiyor, ne içiyor, nasıl uyuyor, ne yapıyor, spor yapıyor mu? Ve o müzik yaşantısının o gizemli dünyasına girmek isterdim onun. Çünkü çok müzik seviyorum. Nasıl aranjeler yapıyor, ne yapıyor? Onunla bir 24 saat şahane olurdu. Pilates yaptırırdım. Nasıl bu kadar güçlüsün? Güçle ilgili çok soru sorulmuş. Çok güçlü bir kadınsın, çok güçlüsün Ebru sen falan gibi. Hani ben özellikle üst üste çok aynı sorulardan gelen soruları seçmeye çalıştım ki hani hepinize dokunayım istiyorum. Samimi olsun. Ya güçlü müyüm bilmiyorum ama güçlü olmak istemiyorum artık gerçekten ya. Yani hani derler ya, dağına göre kar verirmiş. Hani Allah, öyle bir şey var. Ben de yani çok güçlü olmak istemiyorum artık. Yani büyük şeyler istemiyorum. Böyle çok büyük ya da acılar istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Yani çok güçlü olmak güzel bir şey mi sizce? Bence yorucu. Çok yorucu. Bir de çok küçük yaştan beri ünlü olmak da çok yorucu bir hayat. Yani çok büyük sorumluluk. Her şeyiniz kısıtlı. Her şeyiniz gözler önünde. 17 yaşından beri tanınıyorsun ve hayatına hep ama hep dikkat etmek zorundasın. Normal insanların belki çok daha fazla hataları var ama o hayatları o şekilde hiç kimse bilmeden devam ediyor. Senin ufacık bir hatan hiçbir şey kabul etmiyor. Mesela bu da bir konu. Yine güçten geliyor. Ün bir güç mü? Evet, güç sanırım. Ama yani ben artık hani çok güçlü olmayı reddediyorum. Bunu iptal ediyorum. Evet, çok güçlü değilim. Ben mutlu, huzurlu, sağlıklı, neşeli, normal bir hayat. Evet, istediğim bu. Başka bir şey değil arkadaşlar. Hemen başka soruya geçeyim. 20'li yaşlardaki kızlara ne önerirsiniz? Yıllarca yaptığın en doğru şey buydu dediğin nedir? Yani benim de yaptığım hatalar oldu. Mesela dövme yaptırdım. 20'li yaşlarda insanlar özeniyor. O arada çok şeydi, böyle çok trendti. İşte herkes dövme yaptırıyordu. Ben de yaptırdım. Sonra silmek zorunda kaldım. Mesela vücudumda gördüğüm bir yerde dövme olmasını istemiyorum şu anda. Sadece sırtımda Bero ve Pars var, nokta var ve de bir de Tommy'nin oraya Tommy yazmak istiyorum ama ondan da emin değilim yani. Hani ya bir dövme yaptırırken düşünsün bu genç kızlar bence. Bir o, iki estetik. Hiç acele etmeyin. Hayatınızda koca bir ömür, hayat var. Acele etmeyin. Bırakın hafiften yaşlanmaya başlayın. Ondan sonra başlayın. Belki memnun kalmayacaksınız. O küçük dokunuşlar da belki sizi tedirgin edecek, üzecek. Çok göz önünde artık sosyal medya sayesinde herkes ünlü, herkes göz önünde. Dolayısıyla yanlış kararlar alınabilir estetikle ilgili de genç kızlara bunu öneriyorum.
Bir de sosyal medyayı biraz azaltmalarını öneriyorum. Çünkü çok fazla sosyal medyanın içinde yaşanıyor. Maalesef yaşam şartları bunu bu hale getirdi. Onu da biliyorum, kabul ediyorum. Onları suçlamıyorum ama biraz kopmaya çalışmak bence daha onları iyi yapacaktır, iyi gelecektir. Mesela ben kendi oğlumdan örnek vereyim. Onun sosyal medyayı az kullanması, arada bir girip bakması ve kitap okuması beni çok mutlu ediyor. Birçok anneyi, birçok babayı bu mutlu edecektir diye düşünüyorum. Onların da yararına bu arada. Keşke, keşkelerin var mı Ebru? Pişman olduğun, keşke hiç yapmasaydım dediğin bir durum var mı? Yani pişman olup keşke hiç yapmasaydım ya. Evet var. Tabii ki pişman oldum ve asla bunu keşke yapmasaydım dediğim birkaç şey var. Esasında çok şey yok. Birkaç şey var. Bir tane özellikle çok var. Ama bu soruya cevap vermeme hakkımı kullanıyorum arkadaşlar. Seviyorum sizi. Sizin için başarı kelimesinin anlamı nedir? Ben Oğlak Burcu'yum. Bir istikrar insanıyım esasında. Başarı istikrarla gelir. Ben ona inanıyorum. Ben bir şeyi yapacaksam o işle ilgili gerekli donanımlara, gerekli bilgilere sahip olmam gerekiyor. Kendime güvenerek orada olurum ve var olurum ve istikrarlı bir şekilde de yoluma devam ederim. Mesela örnek vereyim. İşte yemek konusundaki yemek yapma becerilerim gibi ya da pilates hocası oldum. Pilatesle ilgili bir hocalığımla ilgili. Ben ne zamanki sertifikamı aldım, pilates hocası oldum hem Amerika'da hem Türkiye'de. Dolayısıyla ondan sonra bu DVD'leri yapmaya başladım. Ondan sonra televizyonda pilates programı yapmaya başladım. Yani hepsi istikrarlı bir şekilde hala da devam ediyor. Maalesef şeyi çok soruyorsunuz ya, onu da şimdi aklıma gelmişken hemen konu açılmışken cevaplayayım. İşte Ebru neden televizyonda pilates yapmıyorsun? Eski programını yap, Ebru Lee yap lütfen, pilates yap, pilates yap, canlı yayında pilates, Ebru pilates yap. Evet ben de yapmak istiyorum ama televizyonlarda şu anda buna yer vermiyorlar. Ben de tam olarak sebebini bilmiyorum. Başka program yapıyorum. 8'de Sağlık biliyorsunuz. Sağlık programı yapıyorum. O da güzel bir program ama tabii ki Pilates'in canlı yayında, televizyonlarda pilates yapmanın keyfi, sizinle o enerjiyi paylaşmanın keyfi başka. Ama kendi YouTube kanalımdan sizin istediğiniz pilates videolarını çekip sizlerle her hafta hemen hemen 2 haftada bir paylaşıyorum. Her hafta paylaşımım oluyor da bir hafta pilates, bir hafta tarif, o şekilde paylaşımlarımı yapıyorum. Pilatesle ilgili bütün sorularınızı, bütün isteklerinizi lütfen YouTube kanalıma yönlendirin. Ben elimden geldiği kadar sizin sorularınıza cevap olacağım. Derdinize derman olacağım hanımlar beyler. Evet, pilatesle.
Evet, saçların nasıl böyle uzuyor? Uzun uzun, güzel, sağlıklı, çok güzel görünüyor ve saçının rengi demişsiniz. Esasında saçlarımı çok sık kestiriyorum ben, onu söyleyeyim. Evet, gerçekten çok hızlı uzuyor benim saçlarım. Tırnaklarım da öyle çok uzun, yani hızlı uzar. Her hafta tırnak keserim yani. Kendim 3 günde bir tırnak kesiyorum neredeyse. Böyle bir takıntım var mesela. Saçlarım da çok uzuyor. Her ay muhakkak saç kestiriyorum. 3-4 haftada bir kestiriyorum. Yoksa Rapunzel gibi buraya kadar gelir bu saçlar. Yani ben saçların daha sağlıklı görünmesini, işte kırıksız, daha hani kısa olmasını sevdiğim için özellikle bu boyda tutmaya çalışıyorum. Şu anda da uzun ama çok çok uzun değil. Çünkü çok sık kestiriyorum ama gerçekten haklısınız, çok çok hızlı uzuyor saçlarım. Sağlıklı beslenmeyle çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Biraz da tabii genetiğin de faydası var. Bir de bereketli bir insanım ben. Gerçekten bu berekete inanıyorum. Berekete, şansa inanıyorum. O yüzden böyle uzar yani saçlarım. Saç rengimi çok soruyorsunuz. O da çok sorulan sorulardan biri. Saçlarım böyle sıcak bir renk, açık kahverengi diyebiliriz bu saça. Ama böyle bir sıcaklığı da var ama hiç kızıl değil. Böyle bir fındık, nasıl bir karamellik de var ama kızıl değil bence. Yani açık kahverengi diyebiliriz benim saçlarıma. Yani Ebru Şallı rengi deyince zaten bu renk birkaç yıldır artık böyle ikonik bir renk hale gelmiş. Kuaförüm öyle söylüyor. Seviyorum sizi. <laughs> Evet, şu andaki soru en çok sorulan sorulardan biri bu. Sabah rutininiz, sabah kalktığınızda ilk önce ne yapıyorsunuz? Kahve mi içiyorsunuz, pilates mi yapıyorsunuz, su mu içiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz diye. Her gün muhakkak her sabah kalktığımda ben aç karnına kahve içenlerden değilim ve kahve içmenin de sağlıklı olduğunu düşünmüyorum sabah saatinde. İlk önce güne limonlu suyla başlıyorum. Bazen bu limonla sirkenin yeri değişebiliyor. Sonra pilates yapmak istiyorum esasında. Hani evdeysem evde kendim pilates yapıyorum ya da stüdyoya gidiyorum. Burada stüdyo var hemen evimin yanında. Çok mutluyum o stüdyoyla, Tuğba'cımla. Birlikte pilates yapıyoruz onunla. Kahvaltıyı biraz es geçiyorum esasında. Eskisi kadar sabah erken saatte kahvaltı yapmıyorum. Biraz bu kahvaltı rutinim değişti. Günüme göre değişiyor. Çok uzun bir günse, mesela gece 12'lere kadar çekim yapacaksam, mesela çarşamba günleri TV8'in full çekim yaptığım bir gün sabah 8'de pilatesteyim.
9'da çekimdeyim, hemen çok yakın stüdyo. 9'da başlıyorum. Gece 12'ye kadar devam eden uzun bir gün. Kahvaltıyı biraz daha geç saate alıyorum. Sonra öğlen yemeğim oluyor. Sonra da akşam yemeğim oluyor. Mesela 3 öğünü yaşadığım bir gün. Ama normalde 2 öğün, 2,5 öğün gibi düşünün. Arada küçük atıştırmalıklarım oluyor. Aç kalmayı çok seven biri değilim. Zaten aç da kalmıyorum esasında. Sabah pilates yapmak enerjimi çok yükseltiyor. Ve sonra da sağlıklı bir kahvaltı yapıyorum arkadan. Bence güzel oluyor. Mesela o böyle hem öğlen yemeğim gibi de oluyor. Eğer proteini biraz yüksek tutarsam, yumurtayı böyle 6-7 yumurtaya çıkarsam, yumurta beyazı yalnız. Yine bu yumurta beyazlı bir kahvaltı alternatifi tarifi yapayım sizlere yakın zamanda. Durum bu yani. Sabah kahveyle başlamıyorum. Suyla başlıyorum. Pilatesle devam ediyorum. Çekim, çekim, çekim. Şimdi en şımarık yediğiniz şey, yani böyle kaçamak yaptığınız şey nedir diye sormuşsunuz. Yani evet, waffle, Nutellalı waffle seviyorum yani. Kaçamaksa kaçamak arkadaşlar yani. Evet, kaçamak da yapıyoruz yani arada. Olacak tabii o kadar, değil mi? Yiyoruz arada. Benim o. Çünkü ben biliyorsunuz vejetaryenim. Öyle burgerlar falan işte yemiyorum. Kebap. Hani öyle şeylerim yok. <laughs> Öyle durumlar yok. Mesela düşünsenize, bir Türk dönerinin tadını bilmiyorum ben. Döner yani ya. Hani Türkiye'nin en meşhur İskender döner. Bunların tadını bilmiyorum ben. Çok mu eksiğim sizce? Yani bilmiyorum yani, gerçekten olabilir. Bunların tadını hiç bilmiyorum ama benim kaçamağım waffle, Nutellalı ama başka çikolatalı olmaz. Kesinlikle Nutellalı olacak. Evet, benim kaçamağım bu. Haftada bir gün çocuklarla yapıyorduk zaten o partiyi, waffle partisi, ama yakalanıyorduk bazen. Bazı kişiler istemiyordu çünkü. Peki, şimdi bitti. Evet, bu kadar sorular, bayağı soru sordunuz. Çok soru var. Tekrar böyle soru cevap isterseniz lütfen istekte bulunun. Arada bunu yapalım bence. Keyifli oluyor soru cevap gitmek. Hepinizi çok seviyorum. YouTube kanalıma aboneliklerinizi bekliyorum. Sorularınızı bekliyorum. Paylaşın benden ne istiyorsanız. Pilates, güzellik, sağlık, yemek tarifi, dedikodu, her şey olabilir. Her şey olabilir. Arada acaba konuk mu alsam ya? Mesela bir tane magazinci bir arkadaşımı şöyle otursak pijama sohbetleri mi yapsak diye düşünüyorum. Evet, böyle talepleriniz varsa lütfen YouTube kanalıma yazın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla, sevgiyle, aşkla kalın. Öpüldünüz.